Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene çok müthiş bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir astronotun bir günü nasıl geçiyor onu göreceksiniz. Bir video izleyeceğim. Videoda bunları göreceksiniz. Size şimdi iyi seyirler diliyorum ve videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen yazıyorum ben arkadaşlar. Yorum astronot arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir astronotun günlük yaşantısı yaptığı on beş tuhaf şeyi izleyeceksiniz arkadaşlar. Güzel bir video olacağını umuyorum. Size iyi seyirler.
Soğukluğuna, gölge ile aydınlık arasındaki sıcaklık. Astronot olsaydınız uzayda günlük yaşantınız nasıl olurdu? Uzay istasyonunda su az bulunduğu için tüketilen sıvıların yüzde yetmişi tekrar içme suyu olarak geri dönüştürülür. Havadaki nem, teriniz ve idrarınız bile arıtılabilir. Yani içeceğiniz bir kahve veya su bir önceki günkü atığınızdan üretilebilir. Beslenmek için kurutulmuş gıdalardan yiyeceksiniz. Günde üç öğün hakkınız var. Vakumlanmış poşetlerde saklanan bu gıdalar yenileceği zaman sulandırılıp ısıtılır. Yarım kilo yemeğin oraya ulaşım masrafı on bin dolar kadardır. Uzay istasyonunda dünyadaki yer çekiminin etkisi olmadığı için su parçacıkları havada uçuşur ve her tarafa dağılabilir. Bu yüzden ellerinizi durulama gerektirmeyen sabunu havluya dökerek temizleyeceksiniz. Duş almak için yine aynı metodu tüm vücudunuza uygulamalısınız. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra ise ağzınızdaki sıvıyı yutmak durumundasınız.
Arkadaşlar çok ilginç.
Saç ve sakal kesiminiz sırasında ise kılların havada uçuşmaması için hortumlu tıraş makineleri kullanmalı. Tırnaklarınız içinse elektrikli süpürgeyi açık bırakmalısınız. Vücudunuzdan çıkan dışkılar da havada uçuşabilir. Bu yüzden özel vakumlu klozete oturduktan sonra kendinizi sabitlemek için bir kemerle bacaklarınızı bağlamalısınız. Vakumlu hortumlar tüm atıkları depoda biriktirecektir. İstasyonun dış kısmında yapacağınız tadilatlar veya incelemeler için giyeceğiniz on üç katmandan oluşan kostümünüz yüz yirmi yedi kilogram ağırlığında ve on iki milyon dolar değerinde.
Kıyafet çok şekil.
Bu kostümü her seferinde giymeniz yaklaşık kırk
on iki milyon dolar. Arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Bir astronot kıyafeti tam tamına yanlış duymadıysam bir milyon dolar arkadaşlar. Yani çok pahalı. Ama yani o kıyafete göre yani ucuz. Yani o kadar işe yarıyor yani. Seni koruyor.
beş dakikanızı alacak. Bir uzay kostümü astronotu uzayın vakumuna, soğukluğuna, radyasyonuna ve mikrometeoroidlere karşı korumalı. Oksijen temin etmeli ve içinde rahat hareket edilebilir olmalı. Çıktıktan sonra dikkat edin çünkü istasyonun dışında gölge ile aydınlık arasındaki sıcaklık farkı yüzlerce derecedir. Yalnızlık içindeyken bir yönlendirme yardımına ihtiyaç duyabilirsiniz. Yanınızda dünyadaki herkese ulaşabilmeniz için bir uzay telefonunuz olacak. Astronotlara göre uzay plastik, metal ve et karışımı kokmakta. Ancak altı ay boyunca maruz kalacağınız toplam radyasyon miktarı, nükleer santralde çalışan birinin hayatı boyunca maruz kalacağı radyasyon miktarıyla hemen hemen eşit olacak. Yer çekiminin ortadan kalkmasıyla iskeletiniz esneyecek ve kısa bir süre içinde boyunuz beş santimetre uzayacak. Vücudunuzdaki sıvılar eşit dağılacağı için burnunuz hep tıkalı olacak ve koku alma duyularınız zamanla körelecek. Başınızda artan sıvı basıncı zamanla şişkin yüz sendromuna da yol açacak. Ayrıca kas erimesine maruz kalacağınız için her gün iki saat spor yapmak zorunda olacaksınız. Bu arada astronot olarak gün içinde yapacağınız her şeyin saati yeryüzündekiler tarafından planlanacak. Uyku için size verilen süre ortalama sekiz saat. Uzayda uyuyan insanlar gözlerini kapattıkları halde yıldız kümelerini gördüklerini söylerler. Bunun nedeni uzaydaki güçlü parçacık ışımasıdır. Bu sizin de uykularınızı kaçırabilir. Ayrıca gürültülü motor seslerini duymamak için kulak tıkaçlarınızı kullanmayı unutmayın. Uyumak için girdiğiniz kişisel uyku kapsülünüzün içinde duvara monte edilmiş uyku tulumları var. Uykunuzda etrafı dağıtmamanız için kemerle bağlanmış bir şekilde uyuyacaksınız. Uzay istasyonu yeryüzünden dört yüz kilometre yukarıda ve dünyanın etrafında bir tam turu sadece doksan dakika sürmekte. Orada boş zamanlarınızı belki en çok pencereden dünyayı izlemekle geçireceksiniz.
Çok ilginç arkadaşlar. Heh.
Yani uzay istasyonundayken bir günde on beş kez gün doğumu ve on beş kez gün batımı yaşayacaksınız.
Aa, çok güzel. Oha.
Her kırk beş dakikada bir güneş sizin için tekrar doğup batacak. Bugün YouTube kanalıma ikinci bir video daha yükledim. Konusu tuhaf bir yamyamlık hikayesi. Buradan o videoya ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik demeden önce astronotların maaşlarını öğreneceğiz. Ben videoyu durduracağım. Ondan sonra e, astronotların kaç lira kazandığını öğrendikten sonra da videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben öğrendim kaç para kazandıklarını ve şimdi size söylüyorum, şok olacaksınız. Tam tamına beş bin üç yüz dolar ile on bir bin beş yüz on bir bin beş yüz dolar arası değişiyormuş arkadaşlar. Ben bir daha söyleyeyim duymadıysanız. Astronot maaşları beş bin üç yüz dolar arası, bir de on bir bin beş yüz dolar arası değişiyor. Yani ya on bir bin beş yüz dolar kazanıyorlar ya da beş bin üç yüz bin, beş bin üç yüz dolar kazanıyorlar arkadaşlar. Ben çok şaşırdım gerçekten. Yani bayağı bir para. Arkadaşlar, böyle tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atıp bir de yorum, yorum yazıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Anıl Hızlı ile video zamandan hepinize görüşmek üzere.